Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size abone olduğunuz kanalın bildirimi sistemsel olarak kapalı gözüküyorsa onu açmanın kolay bir yolunu göstereceğim. Bakın şu şekilde abone olmuşum ben bu kanala ve bildirim zili kapalı görünüyor. Basıyorum basıyorum açılmıyor, görüyorsunuz. Evet, şu şekilde bakın. Hemen ne yapıyorum bu durumda? Abone olduğum bu kanalın aboneliğinden çıkıyorum. Abonelikten çık diyorum. Çıktım. Tekrar abone ol butonuna dokunuyorum. Evet, bu şekilde tekrar dokunun. Bakın zilin üzerindeki o işaret kalktı. Tümünü seçiyorum ve artık tüm bildirimleri alabileceksiniz diyor. Bu çocuklara özel içeriklerde bazı videolarda gerçekten kapalı. O zaman bir şey yapamazsınız. Ama bu her videoda böyle sistemsel bir hata olarak çıkıyorsa bunu açabilirsiniz. Bakın bu videomda yine böyle olmuş. Açıyorum, açıyorum, düzelmiyor. Abonelikten çık diyorum. Tekrar abone ol diyorum. Bakın düzeldi. Şimdi bildirimleri almak üzere seçebilirim. Yani bazı videolarda böyle bir hata olduğunda bu şekilde düzeltebiliriz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın bunda da diyor çocuklara özel içeriklerde devre dışıdır diyor. Ama ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Abonelikten çıkıyorum tekrar. Tekrar abone oluyorum. Ve bakın düzeldi. Eğer bu gerçekten çocuklara özel içerikler yönünden kapalı olsaydı düzelmezdi. Ama böyle sistemsel hataları bu şekilde düzeltebiliriz.